Bu ne cüret? Bana yemek yapmamı mı istedi? Ben onun hizmetçisi miyim? Ellerime bir bak, çatlamışlar bile.
Sakin ol, sakin ol. Şu ikinci cariyeye de bak, sana iyi bir söz bile söylemiyor, sanki öylece zorbalığa uğradığını izliyormuş gibi.
Beni zorbalıkla mı istiyor? Ölüm arıyor.
Dördüncü cariye, ne kadar iyi bir fikrin var.
Yemek istemiyor mu? Onu yiyerek öldüreceğim.
Bugün abla, nasıl oluyor da bana gelmeye vakit buluyor?
Duydum ki, kız kardeş günlerdir yağmurda ıslandığı için soğuk almış. Daha iyileşmemişken aceleyle biraz getirdim. Soğuk algınlığı için burçak getirdim. Kız kardeşin içmesi için çay yapmaya. Tadına bak, kız kardeş. Kız kardeşim için zerre kadar kötü niyetim yok. Belki sen de ablanı affedersin, ne dersin, abla kardeş barışsak mı?
Ben de tam bunu düşünüyordum. Ah, doğru. Duydum ki bu burçak, soğuk algınlığını da önleyebiliyormuş. Belki abla sen de içersin.
Bu harika olur.
H M M. Bu burçak bu kadar tatlıymış.
Evet, evet. Çok tatlıymış gerçekten.
Teşekkürler beyefendi. Abla, nasıl geldin buraya?
Beşinci kız kardeş.
Daha iki gün önce birbirinize düşmanca yaklaşıyordunuz. Beklenmedik bir şekilde ilişkiniz bu kadar iyi oldu.
Beyefendi, anlamazsınız. Bu bizim kadınlarımızın gizemidir. Artık. Abla Gao, gerçek bir ablam gibi görüyorum.
Evet, beyefendi. Kız kardeş, çabuk ye. Bu yılan balığı güveci, sıcakken yenir, lezzetli olur.
Emekleriniz için teşekkürler abla. Ah. Birden iştahım kesildi.
Ah! Belki abla, ben iyi yapamadım diye mi? Yoksa, kız kardeş beni gerçekten affetmedi mi? Belki. Abla seni beslesin.
Az önce bu ikisi içeri girerken, ne kadar derin bir kardeşlikleri olduğunu sanmıştım. Görünüşe göre pek de öyle değilmiş. Beşinci kız kardeş, affedilebilecek yerlerde affedin.
Madem iyi kardeşsiniz, neden böyle?
Beyefendiye arz ederim. Bu yılan balığı güveci. Gerçekten yiyemiyorum.
Neden yiyemiyorsun?